Ne zaman Anadolu'ya geldi? 1048 tarihinden itibaren, 11. yüzyılın başlarından itibaren, yani binli yılların başlarından itibaren 1018 tarihi aslında başlangıç kabul edilir. Binli yılların başlarından itibaren Selçuklular Anadolu'ya, bugünkü Türkiye topraklarına akınlar düzenlemeye başladılar. 1048 tarihinde Pasinler Ovası'nda, yani Erzurum'da, Erzurum'un bugünkü ilçesi olan Pasinler Ovası'nda Bizans'la karşılaştılar ve Pasinler Savaşı'nda Bizans'ı yendiler. Daha sonra 1071 Malazgirt Savaşı'nda yeniden Bizans'ı yendiler ve Bizans ordusunu yok ettiler Selçuklular, Selçuklu hükümdarı Alparslan ve Türklere Anadolu'nun kapıları açıldı. Anadolu'da 1. Beylikler dönemi başladı. Yani Alparslan'ın komutanları Anadolu'da devletler, beylikler kurdular. Kurulan bu beyliklerin ilki Saltuklular, Diyarbakır'da Artuklular, Erzincan Kemah Divriği bölgesinde Mengucekliler, Malatya Kayseri bölgesinde Danismentliler, İzmir'de Çaka Beyliği ve İznik merkezli Anadolu Selçuklu Beyliği. Bunlar birbirleriyle mücadele ettiler Büyük Selçuklu Devleti yıkılınca. Anadolu Selçuklu hepsini yendi ve Anadolu'da ilk Türk devleti kurulmuş oldu. Anadolu Selçuklu Devleti veya Türkiye Selçuklu Devleti de diyebiliriz. Türkiye Selçukluları 1243 Kösedağ Savaşı'nda yenildi. Yenildikten sonra Anadolu'da ikinci beylikler kurulmaya başlandı. Bunlardan bir tanesi de Osmanoğulları Beyliği. 1221'den itibaren Moğollar istilalara başladılar ve Anadolu'ya Türk göçleri hızlanmaya başladı. 1230'da Yassıçemen Savaşı'nda Anadolu Selçuklular Harzemşahları yendiler. Bu da İlhanlarla aralarındaki tamponu ortadan kaldırmalarına sebep oldu. 1243'te Kösedağ Savaşı'nda Moğollar Türkiye Selçuklularını yendi. 1277'de Sultan Baybars Moğolları Elbistan Savaşı'nda mağlup etti. Sultan Baybars Memlüklerin sultanıdır. İlk defa bir Türk devleti, Memlük devleti, Mısır'da yaşayan Memlük devleti ilk defa Moğolları yendi. İlk defa bir Türk devleti Moğolları bu şekilde yenmiş oldu. 1277'de yine Moğollar Anadolu'da büyük bir katliam yaptılar. Bu da Anadolu'ya göçlerin artmasını, daha batıya doğru göçlerin artmasına sebep oldu. Ve 1299'a geldiğimizde Anadolu'da Moğolların valisi isyan başlattı. Bu da Moğol baskısının azalmasına sebep oldu. Bu tarih zaten tam da Osmanoğulları'nın bağımsız hareket etmeye başladığı